Herkese merhabalar. Bugün gaming hakkında, Metaverse hakkında ve bunların gelecekleri hakkında konuşacağız. İlk olarak gaming projelerinin en ileride olan ve en çok inanılan gaming projelerinin, demirbaş gaming projelerinin şu an ne halde olduğuna bir bakış atalım. Burada ufak bir endeks oluşturdum. Axie Infinity, Gala, Mana ve Illuvium'u kullandım. Bunların hepsini topladığımızda, hepsinin fiyatlarını toplandığında böyle bir fiyat aksiyonu olduğunu ve şu an neredeyse bir önceki diple aynı fiyatta olduğunu görüyoruz. Öncelikle bunların neden yükseldiğini ve neden düştüğünü bir analiz etmeye çalışalım. Bunun üzerine yeni çıkan projelerden X A I, Portal ve Pixel'in yapmış olduğu performansın niye böyle olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi burada Axie Infinity, Gala, Mana ve Illuvium yani Metaverse ve gaming sektörünün pik yaptığı nokta pandemi sırasında ve pandeminin biraz sonrasındaydı. Daha çok kapanmaların olduğu dönemde dijitalleşmenin, Metaverse'ün ve sanal çalışma alanlarının gelişeceği düşüncesiyle bu sektöre ciddi miktarda yatırımlar yapıldı. Ondan sonra başlayan Bitcoin düşüşüyle piyasanın ayıya girmesiyle beraber de buralarda tekrardan düşüş yaşandı ve şöyle baktığımız zaman bir önceki tepelerin çok çok yukarılarda olduğunu ve çok büyük ihtimalle bir daha asla bu kadar bu sektörün büyüyemeyeceğini buradan görebiliyoruz. Peki bunun büyüyememesi demek bizim kar elde edemememiz anlamına gelir mi? Ve gaminglerde performans olarak bizi mutlu edebilecek potansiyelli projeler var mı? Bunlara bakalım. Şimdi gaming alanı biraz çok fazla projenin olduğu bir alan. Çünkü aslında yapması zor bir şey değil. Ve geliştiriciler de gaming proje çıkarma işini seviyorlar. Blockchain'e entegre projeler çıkarmak, gaming ve blockchain ilişkisinin güçlü olmasını sağlamak ve buradan kolay fon toplanması nedeniyle buralarda projeler çok fazla çıkıyor. Şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin bu oyun olarak düşünelim. Mesela bu Mobox'u düşünelim. Normalde Mobox gibi oyun çıkaracaksanız bu oyunun pazarlamasını, geliştirmesini ve minimum tüm işlerini sizin üstlenmeniz lazım. Belli bir maliyet ortaya koymanız lazım. Ondan sonra da kendi oyununuz üzerinden oyununuzun içindeki unsurlarla, reklamlarla vesaire bir şekilde kar elde edebilmeniz lazım. Ama siz bu oyunu blockchain üzerinde fonlama toplayarak çıkardığınız zaman, bir şekilde yatırım olarak çıkardığınız zaman ilk baştaki bu masraflara girmeden projenizi çıkartabilmiş oluyorsunuz. Bunun üzerine kendi elinizde belli bir miktar token oluyor, bir ekip token oluyor. Bunları da satarak zaman içerisinde belli bir miktar daha para kazanmış oluyorsunuz. Mesela bu Mobox A T H yaptığı zaman bir milyar dolar gibi çok ciddi bir piyasa değerine sahip olmuş. Şu an ise sadece otuz sekiz milyon dolarda bulunuyor. Şu halde bile yani oyunun tam olarak oynayan, oyunu benimseyen o kadar az kişi var ki bu tarz oyunlarda ve bu tarz projelerde. Şöyle baktığımız zaman demirbaşları olan Sandbox'ta, Mana'da bile çok çok az girip oynayan, bakan insan var. Yani aslında burası topluluk açısından ve ilgi açısından birazcık düşük kalmış, daha hayalet diyebileceğimiz projelerle dolu olan bir alan. Burada demin bahsettiğim sebeplerden dolayı daha çok geliştiriciler kolay fon toplamak amacıyla gaming projeleri oluşturabiliyor. Velhasıl şöyle geldiğimiz zaman biz aslında üç şekilde bunu inceleyebiliriz. Bir, önceden çıkan demirbaşlar şu an azar azar da olsa fonlamalara sahipler. Yani azar azar da olsa ellerinde bir para var. Çok fazla kullanan kullanıcı yok ama bu sektörün çoğu için geçerli. Onun haricinde de çok dağılmış bir tokenomics'e sahipler. Yani coin dağılımları zamanla gerçekleştiği için bir önceki fiyatlarına ulaşmaları neredeyse imkansız durumda olan projeler var. Mesela Gala'ya geldiğimiz zaman Gala'nın tekrardan buraya gelmesi neredeyse imkansız gibi. A T H miktarı altı milyar dolar. Şu an altı yüz kırk bir milyon dolarlık bir market değeri var. Hadi her şeyi çok doğru yaptılar. Her şey mükemmel gitti. altı milyar dolara ulaşacak olsa bile fiyat yaklaşık olarak buralarda kalıyor. Bu da bakın bu noktada kalabiliyor. Yani şu noktaya ulaşması neredeyse imkansız. Hatta bu noktaya ulaşması da imkansız gibi. Buradan neyi anlayabiliyoruz? Bu tarz projelerde, özellikle kilit açılım takvimlerinin sert olduğu projelerde uzun vade yatırım diye bir şey yok. Uzun vadede sürekli yeni coin gireceği için, sürekli yeni coin dolaşıma katılacağı için siz bir şekilde zarar elde ediyorsunuz. Mesela MBOX için de bakalım. Mobox'un tepesi gerçekten inanılmaz yüksekte. Bakın burada on beş dolar gibi çok ciddi bir tepe yapmış ve tepe yaptığı zaman da bir milyar dolar market değerine sahipmiş. Şu an yaklaşık olarak elli x yapması lazım ve elli x yaptığı zaman da beş dolar civarında geliyor ve bu elli x yaptığı senaryoda da en yüksek market değerine ulaşmış oluyor. Yani en iyi senaryoda beş dolara ulaşabilir ve bu da yine şu anki market koşullarında, gaming'in içinde bulunduğu durumlarda ve Mobox'un kendi içerisinde çok zor bir durum. Temel olarak demek istediğim bu kategorilerde önceden çıkan ve şişmiş, hem daha önceden market değeri çok şişik çıkanlarda, tokenomics'leri sıkıntılı çıkanlarda böyle bir durum söz konusu. Ama bunlarda şu şekilde yatırım yapmayı tercih eden insanlar oluyor. Şimdi bunlar belli bir şekilde demirbaş olduğu için ve Sandbox ve Mana aynı zamanda sektör öncüsü olarak, Metaverse öncüsü olarak adlandırabildiği için halen bu adamlar fon toplayabiliyor.
Mesela en son yirmi milyon dolar gibi bir fon toplamış Sandbox. Bunu L G'den toplamış, Animoca Brands'dan toplamış ve birkaç tane daha kapitalden toplamış. Ve bunu yaklaşık olarak bir milyar dolar değerlemeyle almışlar. Şu an projenin değerlemesi yedi yüz kırk milyon dolar. Yani buradan neyi anlayabiliyoruz? En son yatırım yapan insanlar, yatırım yapan kapitallerin bile şu an zararda olduğunu görüyoruz. Böyle durumlarda da bu tarz projeler için orta uzun vadede bir getiri fırsatı sunabildiğini anlayabiliyoruz. Mesela Illuvium içerisinde de böyle bir durum söz konusu. Illuvium en son on iki milyon dolarlık bir fon toplamış. Ne kadardan fon topladıklarını bilmiyoruz. Ama Samsung'la vesaire biraz biraz anlaşması olan, bu noktada Ethereum üzerinde çalışan ve topluluğun biraz daha kabullendiği projelerden birisi olduğunu görüyoruz. Ki bunda şu an iki yüz seksen dört milyon dolar market değeri var. Veya G H S T var mesela. G H S T'de yine oyunla alakalı altyapı geliştirmeye çalışıyor. Gaming projeleri olarak ön plana çıkmaya çalışıyor ve en son seferde bu yıl içerisinde A T H yaptığını görüyoruz. Yaklaşık olarak dört dolara kadar bir hareket yapmıştı. Şu an tekrardan en düşük seviyelere yakın bir seviyede sıfır yedi civarında, sıfır sekiz civarında dolandığını görüyoruz. Yani bu tarz projelerde belli bir yere kadar fırsat var diyebiliriz. Ama yine orta vadede ve kısa vadede gaminglerden aman aman bir zıplama beklemek şu an piyasanın koşulları içerisinde zor. Piyasanın koşulları bir önceki videoda anlattığım gibi daha çok real world assetlere, DePIN projelere, A I projelere ve meme projelere kaymış durumda. Yani şu an gaming üzerinde aman aman bir iştah olmadığı için buradan çok sert bir fiyat aksiyonu beklenmez. Ama uzun vade için gaming'de denenebilecek durumlar var. Şimdi bir önceki ilk dalga projelerden bahsettik ve ondan sonra en son çıkan projelere bakalım. En son gaming alanında çıkan projelere bakalım. Buradaki projelerde de temel sıkıntı coin dağılımının sıkıntılı olması. Yani coin dağılımında ortada dolaşan coin veya ortaya çıkacak coinleri karşılayacak bir talep bu projelerde yok. Bunlar arasında gerçekten oyunu oynanan veyahut istatistik üzerinde böyle gözüken Pixel var. Bu X A I ve Portal veya Ace var. A C şeklinde yazılıyor. Bunlar aman aman bir kullanıcı kitlesine sahip değil ve ortada henüz olgunlaşmış bir ürüne de sahip değiller. Dolayısıyla ilk olarak Pixel'e bakalım. Şimdi bakın Pixel'de de belli bir miktar fon toplanmış. yedi milyon dolar gibi bir fon toplamışlar. Burada bir kilit açılım takvimi var. Kilit açılım takvimi belli bir yerden sonra sertleşmeye başlıyor. Bakın artık burada Düzenli olarak açılımlar görüyoruz ve bu düzenli olarak açılımlarda piyasa üzerinde ve coin üzerinde özellikle düşüş piyasasında baskı yaratıyor. Ki şöyle gördüğümüz zaman bakın belli bir yerden sonra tüm dipler aslında aşağı doğru kaymaya başlamış ve tepkiler cılız kalmaya başlamış. Bunun en önemli sebebi kilit açılımlarının olması. Pixel'in aslında ortaya çıkan arzı azaltmak için, belli bir miktar yakım yapmak için de bir kullanmış olduğu sistem var. Çünkü bu Pixel Coin gerçekten oyunun kendi içerisinde kullanılıyor. Ama tabii ki de bu da yeni çıkacak coinlerin miktarını bir nebze azaltsa da tam olarak azaltmıyor. Ama diğerlerine göre bir tık daha önde olduğunu görebiliriz. Aynı zamanda Pixel hakkında şunu söylemek de mümkün. Altyapı olarak Ronin altyapısını kullanıyor bakın. Şu Ronin blockchain'i kullanıyor. Bu Ronin blockchain çok yakın zamanda hacklendi. Onun ayrı bir olayı var. Yalnız Ronin'in Axie Infinity ile, yani bir önceki döngüde ciddi miktarda yükselen A X X ile bağlantısı var. Sonuçta bunlar genel olarak Ronin blockchain üzerinde adapte olmuş projeler. Dolayısıyla en azından arkasında biraz daha oyun geliştirme ve blockchain'e entegre etme konusunda ve oyun ekonomisi konusunda tecrübeli bir ekip var. Bunun için söylüyorum. Çünkü bir zaman bu oyunu Axie Infinity oynayarak Hindistan'da vesaire Endonezya'da adamlar kendi evlerini geçindirmeye çalışıyordu. Yani bu oyuna bir şekilde ilgiyi çekmeyi başarmışlardı. Dolayısıyla bu da önemli bir ayrıntı olarak karşımıza çıkıyor. Bu yeni nesillerde kar ve kısa vadede hareket oranı daha yüksek olabilir. Çünkü ciddi miktarda satış yemiş durumdalar. Ciddi miktarda market değerleri küçülmüş durumda. Taze yatırım topladıkları için daha çok hareket alanları var diyebiliriz. Şimdi önceden çıkmış, mesela MBOX örnek alalım. Önceden çıkmış ve coinleri biraz daha dağılmış olan projelerde artık ekip kenara sıkışmış durumda olabiliyor. Çünkü şu an otuz sekiz milyon dolarlık ellerinde coin var, yani tüm coinlerin dolaşımdaki coinlerin miktarı otuz sekiz milyon dolar diyelim. Toplamda da yüz otuz sekiz milyon dolarlık MBOX basılmış, MBOX basılmış durumda. Ama artık market değeri çok küçüldüğü için bir yerden sonra hacim azalıyor ve likidite azalıyor. Ekip kendi ellerindeki coinleri satıp buradan bütçe çıkarmaya çalışsa bile bu daha zor hale geliyor. Ve aynı zamanda Binance üzerinde delistleme ihtimali artıyor. Proje çok küçüldüğü zaman biraz daha aslında Binance üzerinde sıkıntıya giriyor diyebiliriz. Ama bu çok iyi bir fırsat da olabilir. Dediğim gibi şu an mesela MBOX üzerinde ne tam bir kullanıcı var, ne tam bir ekosistem var, ne de çok gelişmiş bir oyun ekonomisi var. Bu tamamen spekülatif olarak burada hareket ediyor ve bu spekülasyon sonucunda da elinde yüklü miktarda coin bulunan balinalar spekülatif bir şekilde bunun fiyatını yükseltip diğer insanlara satmakla uğraşabilir. Ama bunun haricinde T L M gibi, MBOX gibi Binance Smart Chain ile biraz daha yakın olan Ve Binance Labs tarafından tam bir ara yatırım almış ve ortaya çıkmış olan projelerde böyle böyle riskler var. Burada son zamanlarda yatırım toplayabilmeleri önemli diyoruz. Mesela bu en son iki bin yirmi bir yılında stratejik olarak bir yatırım almış. Ondan önce de coin satışı üzerinden para kazanmışlar. Yani bu ekipler biraz daha köşeye sıkışmış durumda. Bu tarz ekiplerin elinde para azalmaya başlıyor. Para azalmaya başladıktan sonra da daha çok kendilerini düşünmeye başlıyorlar. Bu nasıl oluyor? Mesela ufak ufak güncellemeler yapıyorlar. Ufak ufak paylaşımlarda bulunuyorlar. Onun haricinde ellerindeki coinleri yavaş yavaş likit hale getiriyorlar ve daha çok kendilerini düşünüyorlar. Yani ekip bir şekilde son bir kar elde edip artık projenin tabutuna son çiviyi çakma çabasında oluyor. Şöyle baktığımız zaman T L M'de bir önceki dibinin altına inmiş olan projelerden bir tanesi. Ama burada şunu da söylemek istiyorum. Elinde yüklü miktarda, bu ekibin de elinde olabilir. Bunlardan kar elde etmek isteyen, biraz daha bütçe çıkarmak isteyen ekipler artık son bir hışımla proje fiyatını yukarı çekebiliyor ve buralardan satışlar yapıp hem balinaların hem bir önceki alan yatırımcıların, sonuçta burada bakın yatırım aldığı kapitaller var. Bu kapitaller de kendilerinden çıkarmak için uğraşabiliyorlar. Buralarda satışlar gerçekleşebiliyor ama şöyle baktığımız zaman zaman da bu projeye acımamış. Bu projede bir şekilde bu hale gelmiş. Aslında şu grafik ve sonrasında bu hareket bu yıl çıkan projelerin de çoğunun eninde sonunda başına gelecek olan durum. Bu sadece gaming ile alakalı değil. Başka yerlerde de bunu görebiliriz. Mesela Combo var. Bu Combo da farklı bir proje. Gaming üzerine bir proje. Şu an burada düşmüş gözüküyor. Ve yirmi dört milyon dolar market değerine kadar gerilemiş. Aslında bu Combo eskiden Cocos'tu. Cocos Combo'ya dönüştü. O yüzden bir önceki grafik kaybolmuş ama mesela bakın böyle bir projede önceden alan insanların yüzde on beş bin veya yüzde yirmi altı bin kârda olduğunu görebiliyoruz. Ve bayağı da eski bir proje olduğu için bu da riskli ama bir şekilde de yani artık yirmi dört milyon dolar market cap'e sahip. Bunlar ya yok olacak ya da belli bir şekilde tepki alacak. Mesela iki x, üç x civarında T L M S'dir, M B O X'udur. Yalnız temel olarak söylemek istediğim şey, bunların arkasında artık aman aman bir güç yok. Yani son bir hışımla kendilerini atmaya çalışabilirler. Ve buradaki gelişmeler de ona göre daha yavaş ve ufak minimal gelişmeler halinde bizi karşılıyor. Temel anlamıyla gaming ve Metaverse üzerinde bundan bahsedebiliriz.
üç kategoriye bakacak, hatta dört kategoriye ayıracak olursak demirbaşlar var. Demirbaşlar hala kendine yatırım çekebiliyor. Mesela Sandbox'ta adamlar toplanmış. Burada kapitaller, ellerinde para olan insanlar, yüklü fonlar. Bunlar demişler ki bu proje toplamda bir milyar dolar edebilir. Ve bu fiyattan yirmi milyon dolarlık yatırımda bulunmuşlar. Şu an bakın bu proje yedi yüz kırk bir milyar dolar ediyor. Yani Sandbox'ta aslında fiyat ucuz ve son zamanlarda ellerine fon geçmiş. Bu ne demek? Proje öyle ya da böyle bir şekilde ölmeden devam edebilir ve bunun üzerine çıkabilir. Demirbaşlarda böyle avantajlar olabilir. I L V'de mesela I L V en son fon toplamıştı. on iki milyon dolar gibi ciddi bir fon toplamış ve bu fonla beraber kendisini yukarı atabilir. Axie Infinity daha önceden fon toplamıştı. Axie Infinity hakkında şu an net bir şey söylemek zor. Son zamanlarda mesela güzel performans gösteren Super var. Bunun için şu an öyle bir durum söz konusu değil. Bunlar ilk kategori. İkinci kategori yeni çıkanlar. Yeni çıkanların elinde para var ama tam bir ürün yok. Ve bunlarda kilit açılım baskısı daha sert. Yani bunlar da çok büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle bunların şuradaki grafiği gibi bir harekette bulunabilir. Bakın. Burada da çıkmış. İlk başta belli bir miktar düşmüş. Ondan sonra birkaç dalga yükselmiş. Burada kendini ayırt, ayıramayan, sağlam bir tokenomics'i olmayan, sağlam bir kullanımı olmayan bunu yaşayacak. Yani bu, bu tarz coinlerde, çok az dolaşan arz olan coinlerde kaçınılmaz son olarak karşımıza çıkabilir. Ama bu yaşanmadan önce bir yükseliş dalgası gelebilir. Gamingler içerisinde de Pixel ve Portal özelinde böyle bir şeyin yaşanabileceğini bir nebze öngörebiliriz. Özellikle Pixel özelinde biraz daha iyi bir oyun ekonomisi var. Yine sert skill taşımları var. Ama onun haricinde ellerinde bir miktar fon ve bir background var. Yani arka plan olarak gerçekten gaming için ve blockchain için bilgi sahibi olan insanlar. İkisi çok başka bir şey. Yani iyi bir oyun yapmak bambaşka bir şey. Blockchain ile entegre etmek bambaşka bir şey. Ve bu oyun içerisinde de insanların N F T'ler almasını ve ürünler almasını, kendi coin'ine yatırım yapmasını, bu coin ile oyunlar içerisinde kullanımın sağlanmasını ayarlamak bambaşka bir şey. O yüzden mesela Pixel biraz daha avantajlı. Burada biraz daha üçüncü kategori olarak mesela G H S T gibi aslında son bir yıl içerisinde güzel bir aksiyon göstermiş ama düşüş trendinin kurbanı olmuş projeler var. Mesela G H S T biraz daha akla yatkın denenebilecek olan projelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunların temel riski kırk dört milyon dolar gibi bir market değere sahip olması. Bir değerin de artık bir eşiğin de altına düşerse Binance üzerinde önce izlenme listesine sonra delist olmasına sebebiyet verebilir. Ama bu topluluk olarak ve gelişim olarak biraz daha iyi giden bir proje. Son kategori olarak bir önceki döngünün Biraz daha iyi performans gösterenleri, yani toplam değer olarak en yüksek değer olarak milyar dolar görenleri, ondan sonra da şimdi sürünen projeleri, mesela T L M gibi, MBOX gibi ve bunun belli türevleri daha var. Biraz daha bu şekilde olan projeler. Bunlar özelinde de tabii riskli olmakla beraber balinaların belki elden çıkarması, biraz da manipülatif ve spekülatif fiyat aksiyonları ile yüksek karlılık hedeflenebilir, denenebilir. Onun haricinde çok konuşulan ve biraz daha bir yıllık, iki yıllık daha olgun projeler var. Mesela burada MAGIC gibi Arbitrum ekosistemi üzerinde bir MAGIC var. Magic'in de yine belli bir miktar toplamış olduğu fon vardı ve gelişmelere devam ediyor. Mesela bu projede aslında biraz daha orta yolda bir proje ama son dibini kırması negatif olarak burada karşımıza çıkıyor. Ama market değeri olarak da fena değil. Bu daha çok Arbitrum'la ilişkili olduğu için Arbitrum fiyat aksiyonlarından olumsuz etkilenen bir proje. Arbitrum'la beraber aşağı indiğinde burada görebiliyoruz. Temel anlamıyla gaming ve Metaverse alanında bunlardan bahsedebiliriz. Burada ACE ve Alice'den de hatta bahsedelim hazır bakmışken. Bakın burada ACE var. ACE de en son çıkan, hatta kanalda incelediğimiz projelerden. Bu da gayet sağlam bir miktar düşmüş ve yetmiş yedi milyon dolara kadar gerilemiş. Bunun coin dağılımı biraz daha iyi. Şu an için daha çok dolaşan arzı var ve kilit açılımı da böyle lineer bir şekilde, ama investor ve team'in açılımının sonradan olması biraz daha avantajlı aslında. Biraz daha bu da denenebilecek şekilde duruyor. ALICE bir önceki projenin, bir önceki döngünün projelerinden. Burada da bunun yetmiş sekiz milyon dolara kadar gerilediğini görebiliyoruz. Dolayısıyla bu projelerde temel anlamıyla bunun farkında olmakta fayda var. Risk olmakla beraber belli miktar denilebilir şekilde duruyor. Temel anlamıyla Metaverse ve Gaming hakkında anlatabileceklerim bunlardı. Burada üçüncü kategorilerden, yani ALICE gibi veya MBOX gibi, T L M gibi olan projelerden ufak ufak denenebilir. Birinci kategori Sandbox vesaire. Illuvium, Sandbox gibi olanlardan örneğin toplam beş para harcayacaksanız I L V'sidir, Sandbox'ıdır iki. Onun haricinde biraz risk alıp yeni çıkanlara, mesela PIXEL, ACE gibi olanlara iki. Bu diğerlerinden de G H S T olsun, T L M olsun, bunlarda bir para harcayıp böyle küçük bir gaming sepeti denenebilir. Bu gaming sepetinin temel hedefi iki x, üç x gibi kazançlardır. Yani çok fazla aman uçacağız, patlayacağız gibi değil de artık gaming'in tepki almasını beklemek üzerine oluşturacak bir strateji olabilir. Temel anlamıyla bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.